Değirmendere'de ikamet ettiği evinde rahatsızlanan Kırım Türkleri Derneği Kocaeli Şubesi Kurucu Başkanı ve Kocaeli Kırım Tatarları Derneği Başkanlığı da yapan Remzi Aybar yaşamını kaybetti. Değirmendere Merkez Camii'nde kılınan ikindi namazına müteakip cenaze namazı sonrası 17 Ağustos mezarlığında aile kabristanlığında toprağa verildi.
Allahu Ekber.
Cenazeye Kırım Federasyonu Kurucu Genel Başkanı İş İnsanı İbrahim Aracı, Kocaeli Deniz Ticaret Odası Başkanı Vedat Doğusel, önceki dönem CHP milletvekillerinden Mimar Hikmet Erenkaya, Kırım Türkleri Derneği İstanbul Başkanı Celal İçten, Akarya Düzce Bolu Yalova Kırım Türkleri Derneği Başkan ve yöneticileri, ailesi ve sevenleri katıldı. Biz de TV41 ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.